Hemen geliyorlar. Zirvenin <laughs> en başarılı erkek modacısı Vedat Yetek geliyor alkışlarınızla.
Evet.
Vedat Yetek ödülünü almak üzere.
Alkış dedim. Bak alkışlıyor hiç gitti Tayyar abi, farkında mısın?
Hiç. Ben söylüyorum yani
Tabii abi alkış yapılmıyor.
Böyle bir demeç yok.
Gülşen Hanım kuliste ve Gülşen Hanım şu an salonu duyuyor. Bence salondakiler düşünsünler. Bu kadar alkışa sen gelir misin? Ben gelmem.
Vallahi Jess gelmedi işte.
Gelmedi işte, zorla getirdik.
Düşün, Jess gelmezse Gülşen hayatta gelmez.
Evet, geliyorlar mı?
Sayın Vedat Yetek geliyorlar.
Evet.
Vedat Bey buradasınız. Ha, hoş geldiniz Vedat Bey.
Kapıda karşılaşmıştık.
Evet, ha, erkek modacısı. Çok güzelmiş kıyafetiniz bu arada.
Çok şıksınız.
Nefis görünüyorsunuz.
Tebrik ediyoruz.
Manşetler çok güzel.
Hoş geldiniz, tebrik ediyorum. Buyurun. Bir resim alalım hep beraber.
Çok teşekkürler. Başarılar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.